Kalk hadi. Al şunları, ye de kendine gel.
Sağ ol.
Dün gece adamlara kendini affettiriyordun ya. Ne manyak çıktın sen.
Sen çok farklısın sanki. Kimsin sen? Dökül bakalım.
Aa, hakikaten ya. Kendimi tanıştırmayı unuttum. Ben Deniz.
Deniz, ırmak, nehir benim için fark etmez. Kimsin, ne istiyorsun benden?
Büyük abiyi haklamak için senden yardım istiyorum.
Hoş kapandı kızım. Büyük abi içeride.
Biliyorum. Bu yüzden birlikte büyük abiyi dışarı çıkaracağız. Biz dört kardeşiz. Yani kardeştik. Büyük abi kardeşlerimi öldürdü. Özel güçleri için gözünü bile kırpmadan üçünün birden canını aldı. Sonra biz de babamla peşine düştük. Ama büyük abinin ne kadar güçlü olduğunu biliyorsun işte. Yanına bile yaklaşamadık. Şimdi ilk defa elimize büyük bir fırsat geçti. Sayenizde o herifi içeri tıktılar. Şimdi kaçacak bir yeri yok. Yardım isteyeceği kimsesi de. Kapana kısıldı. Eğer bana yardım etmeyi kabul edersen onun işini beraber bitirebiliriz.
Ya iyi konuşuyorsun, güzel konuşuyorsun da niye bu kadar kasıyorsunuz ben onu anlamadım. Aha sat senin şu arabayı. Ver içeriden parasını iki mahkuma. İşleyiversinler büyük abi, olsun bitsin. Sonra sen sağ ben selamet, nedir yani?
Neden bu kadar kasıyorum anlatayım. Önümde diz çöküp merhamet et diye yalvarmasını görmek için. Gözlerinde o korkuyu görmek için. Anladın mı? Kardeşlerim ona nasıl yalvardıysa o da bize yalvaracak.
Tamam. İyi. O zaman size kolay gelsin çünkü ben yokum.
Ya sen de Aylin'in intikamını almak istemiyor musun? Senin de benim gibi için yanmıyor mu?
Yanıyor. Evet. Ama benim içimi bundan sonra ölümden başka bir şey soğutamaz küçük hanım. Anladın mı? Anlayacağım ben sokakta Azrail'imi kovalıyorum yani. Ben benden ümidi kestim, siz de kesin.
Aylin senin şu halini görseydi büyük bir hayal kırıklığına uğrardı.
Bana bak. Benim asabımı bozma. Sen ne kadar tanıyorsun da Aylin'i konuşuyorsun. Ben Aylin'ime bir söz verdim, tamam mı? Kimseyi öldürmeyeceğime, babası gibi olmayacağıma dair söz verdim.
Sana öldür diyen yok ki. O işi biz halledeceğiz. Sen sadece...
Bak, ben yokum. Tamam, hadi eyvallah.
Ya sana Aylin ölmedi yaşıyor desem? Eminim şimdi yardım etmek istiyorsundur.
Ne diyorsun kızım sen? Bana bak, kızımızı dinlemem, ezerim kafanı ha. Aylin öldü, cesedini buldular.
O Aylin değildi.
Nereden biliyorsun?
Çünkü Aylin yaşıyor. Gözlerimle gördüm, hatta konuştum, yemin ederim. Ya artık bırakır mısın beni bir ya? Öf! Hem sana neden yalan söyleyeyim ki?
Bana bak. Aylin'in adını bir daha ağzına almayacaksın, tamam mı? Aylin öldü. Gözümün önünde öldü. Kurtaramadım onu. Aylin'in adını kullanıp oynamayın artık benimle, tamam mı? Bittim lan, bittim. Ceset gibi dolaşıyorum ortalıkta. Aylin'e kavuşacağım günü bekliyorum. Hala ne istiyorsunuz benden ya?
Tilki bak.
Bak. Defol git. Elimden bir kaza çıkacak. Katil etmeyin lan beni. Düşün peşimden artık.
Eğer bize yardım edersen Aylin'i sana göstereceğim.
Kızım kimsin sen? Ha? Büyük abi mi gönderdi seni? Hapisten çıkmak için bana mı ihtiyacı varmış? Ulan kalmadı artık, kalmadı. Bir şeyim kalmadı. Bir canım kaldı, onu da alacaksanız alın ya. Aylin öldü, yetmedi mi?
Aylin öldüyse bu kim o zaman?
Aylin.
Aylin ölmedi Tilki, yaşıyor.
Bak. Aylin'in yaşadığına inanmamı istiyorsan beni ona götüreceksin, tamam mı?
Kusura bakma ama bunu yapamam. Anlaşma şartlarını söyledim. Eğer Aylin'i gözlerinde görmek istiyorsan bize yardım etmeyi kabul edersin. O zamana kadar da bu videoyla yetinirsin. Hani dün ölmek istiyordun? Hani kaybedecek bir şeyin kalmamıştı? Ne oldu şimdi? Geliyor musun?
Diğer tarafa geç, ben kullanırım.
Daha neler?
Ben video ile idare ediyorsam sen de yan koltukta edeceksin, direksiyon benim.
Of.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.